Vay canına Esna. Şaşkın ördek. Bir de yüzüstü kay, bana doğru kay. Hadi koş bakalım. Esna. Hadi yukarı çık, bana doğru kay, tamam mı? Bana doğru uzan. Hadi böyle bana doğru uzan Esna. Bana, hayır bana doğru uzan, bana doğru. Şaşkın ya. Gözünü var gözünü. Esna böyle kay bak. Kafan bu tarafa. Sorun olmaz değil mi? Videoya giriyor ama sıkıntı yok değil mi?
Efendim?
Sıkıntı olmaz değil mi paylaşırsam, tamam.
Yok. Şey mi, fenomen falan mısın?
Yok değiliz ama hani yayını var.
İstersen takip ederim.
Yani balsuratEsnam kanalının ismi ama hani anılar biriksin diye çekimler yapıyoruz.
Yok, eğer öyleyse takip edebilirim. Sıkıntı yok.
Aa, kendi kızı ya, büyüdüğünde kendini izler. Ben atıyorum çünkü her çektiğimi. balsuratEsnam. Esna. Esna bak bana doğru uzan Esna. Anneciğim. Vay. Merhaba. Sen kendini büyüyünce izlersin, tamam mı? Adı ne?
Benim mi? Onu mu Büşranur?
Büşra sizin?
Benim Filiz Derya.
Tamam. Ben de Esma, o da Esna.
Esma, Esma.
Merhaba.
Var mı internet hesabı?
Bak büyüdüğünde kendini izlersin.